Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz diyoruz ve bugün Antalya Alanya'dayız. Yanımızda baharat alanında faaliyetlerini gösteren Hanifi Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce kısaca kendini tanımak istiyorum ben. Merhabalar Hanifi Bey, nasılsınız?
Merhabalar. Ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Alanya'da 8 yıldan beri ikamette bulunuyoruz. Buraya geldik. Aslen baharatçıyım. 25-30 yıllık mesleğimiz vardır, kendi mesleğimiz. Bizim Alanya'da bunun ihtiyaç olduğunu düşündük ve Alanya'ya bunun gerçekten lazım olduğunu düşünerekten böyle bir girişimde bulunduk. Firmamızı açtık 3 yıl önce. Bu şekilde.
Tabii biz burada baharat alanında her türlü faaliyeti gösteriyoruz ama içinden de gelmişiz aslında mesleğin.
Evet, biz mesleğin doğuşunda varız. Bizim içerimizden gelen bir iş, severek yaptığımız bir iş bu. Gerçek söylüyorum size, bu baharat yani Osmanlı eski tarihe dönük bir şeydir. Yani natürel bir eczane gibi düşünün bunları. İnsanlara faydalı olan şeylerdir. Bunlar doğal bitkilerdir. Bütün ürünlerin hepsi topraktan yetişen ürünlerdir. Bu yüzden bunlar faydalıdır insanlar üzerinde. Yani bir nevi ilaçtır.
Evet, ilaçlanalım, ilaçlarımızı doğal olarak tüketelim de diyebiliriz aslında.
Yani aynen.
Burada ne çeşit baharatlarımız var özellikle? Burada nasıl hizmet veriyoruz? Faaliyetlerimiz neler?
Baharatlarımız, pul biberimiz, karabiberimiz, kimyonumuz, zerdeçalımız, yeni baharımız, kırmızı karabiberimiz, yeşil karabiberimiz, zencefilimiz, efendime söyleyeyim daha buna sayamadığım bin bir çeşit ürünlerimiz var. Baharat deyince akla sadece pul biber, karabiber değil, daha bin bir çeşit ürünlerimiz. Bunun yanında bitkisel otlarımız, macun gruplarımız, yağ gruplarımız, bunların hepsi bitkisel tedavi amaçlıdır.
Harika, biz doğal yoldan tedavimizi oluyoruz tekrar diyebiliriz. Tam olarak kaç çeşit baharatımız var burada?
700 kalem ürünümüz var şu anda müessesemizde. Baharat olarak da bunun sayısı yok. Her ot, her bitki bir baharattır, bir şifadır, bir ilaçtır. Kullanmasını bildiğin zaman doğadaki bütün şeylerin hepsi bir ilaçtır. Ve biz bunları toplataraktan zamanında, mevsimi geldiğinde bu şekilde insanlara sunuyoruz. Bunlar tabii analizlerden geçerekten hangi şekilde nasıl kullanacağı şeklinde bilgi veriliyor. O şekilde bunlar yapılır, ambalajlanır ve bunlar insanlara tedavi ilaç gibi verilir.
Çok güzel. Tabii biz baharattan bahsediyoruz ama bunun kalitesi nedir? Yani baharat denince kalite nasıl anlaşılır?
Baharat deyince kalitesi bunun bir kere tabii biraz daha bu işte profesyonel olmak lazım. Görüntüsünden zaten anlıyorsunuz ilk bakışta. Tadı ve lezzeti.
Mesela bir karabiberin aroması, karabiberin küçüklüğü, büyüklüğü, bunların aroması insanlara yemeğe attığınız zaman mesela az aroma olan da az tat alırsın. Biraz daha yetişkin olan meyvesinde daha fazla aroma alırsın ve lezzeti hissedersin. O karabiberin tadını, lezzetini damağına vurur zaten şekilde.
Aslında damağımızda o tadı hissetmeden bir baharatı anlayamıyoruz.
Evet. Şimdi mesela bir pul biberi diyelim. Pul biberin yetişmesi tarladan bir çocuk gibidir. Bir çocuk dünyaya geldiği zaman nasıl onunla ilgilenirsin, onun gibidir. Bunun çapalaması, sulaması, efendime söyleyeyim, bunun yetiştiği zaman, olgunlaştığı zaman toplanacak zamanı mı? Bu şekilde toplanırsa fabrikalarda bunlar üretime geçer. Üretimde kısım kısım ayrılır. Birinci kalite, ikinci kalite diye. Bu şekilde bunlar öğütülerekten insanlara yani sofralarımıza gelir.
Sofralarımıza geliyor aslında.
Aynı bize ulaşır, bizden de sofralarımıza ulaşır.
Tabii ben burada görüyorum harika bir renk cümbüşü var. Kuru dolmalarımız var, salçamız var.
Evet.
Bunlar hakkında neler diyebiliriz?
Bunlar zamanında mesela sezonunda dalından toplanmış yine patlıcan, biber kurusu. Bunlar Antep yöresinde yetişir. Özellikle de bilinen olur ki Antep'in Oğuzeli bölgesinde yetişir. Orada mevsiminde toplanmış meyveler. Bunların tadı eski Osmanlı mutfağı dayanan bizim tabii kültürümüzde de dolma diye hitap ettiğimiz şekilde güzel bir zeytinyağlı dolma yapma şeyimizde bunları bulunabiliriz mesela.
Harika ama baharatsız da olmaz, değil mi?
Yani baharat tabii bunun ayrı bir lezzeti.
Evet.
Evet.
Aynı zamanda doğala bir dönüş var. Hepimiz farkındayız bunun. Doğal şampuan dedik, doğal yağ dedik. Bunlar hakkında neler söyleyebiliriz?
Şimdi tabii doktorlarımız da bize gelen hastalarımız var. Bunların bize önerdiği, doktorların bize yani hastaları bize yönlendirdiği işte tedavi amaçlı kullanılan yağlarda işte insanların rahatsızlığından dolayı mesela diyor işte bir rahatsızlığı var. Ona göre burada bir yağ çeşitlerimiz var. Bunlardan biz seçerekten veriyoruz bu şekilde. Şampuanlarımız dediğimiz gibi şu anda biliyorsunuz bütün her şey kimya, insanlarda özellikle saç dökülmeleri olduğu zaman biz bunu kimyadan natürele çevirdik. Yani arkadaşlarımız, firmalarımız bize gönderdikleri, bizim sattığımız ürünlerde şampuanlar bunlar hep natüreldir. Kimya ile dökülen saçlar bunlar tekrar ölü saçları geri tekrar çıkarıyor. Böyle bir özelliğe sahip bunların bitkisel olması, natürel olması. Kremlerimiz yine aynı ona keza bir doktordan hap değil de hapla ağrı kesici antibiyotik değil de kremlerimiz sürdüğünüz zaman gerçekten bunlar içinde şifa veren.
Ne bileyim insan vücudundaki bütün her şeye burada faydalı ürünlerimizi satıyoruz.
Tabii biz burada Osmanlı'dan bahsettik ama vazgeçilmezimiz bizim Türk kahvesi. Türk kahvemiz nasıl?
Türk kahvemiz şöyle, tabii bu da yine Osmanlı kültürüne dayanan bir kahve geleneğimiz var. Tabii bu yıllarda da daha bir hani derler ya bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı var diye. Aynen öyle. Kahvelerimiz dışarıdan tabii Türkiye'de yetişen bir şey değil. Bunlar bölge bölge dışarıdan gelir. Kavrulur Türkiye'de çiğ olarak gelir. Türkiye'de kavrulur. Kavrulduktan sonra bunlar orta kavrulmuş, az kavrulmuş, fazla kavrulmuş diye bu şekilde insanlara ikram edilir yapılaraktan. Bunlar da yine tabii dediğim gibi temiz, doğal, güzel, insan aramızdaki bir muhabbeti bağlayan şeyler diyelim artık biz bunlara. Bu şekilde kahve şeyimiz de böyledir.
Kahvemizin de aslında en kalitelisini böylelikle içiyoruz buradan.
Evet, aynen. Kahvemizin güzel. Dediğim gibi bardağa koyup da içtiğin zaman her şey dünya başka bir şey oluyor zaten o zaman.
Kesinlikle. Programı kapatmadan önce değerli izleyenlerimiz ve müşterilerimiz için sizden sosyal medya hesaplarınızı alalım.
ALMİLA Baharat Facebook hesabımız, Instagram hesabımız bu şekilde var.
Harika. İsteyen dilediği gibi size bu noktalardan ulaşabilir.
Evet, aynen bu şekilde. Google üzerinden de ALMİLA Baharat diye girdiğin zaman zaten sistemde çıkıyor.
Çok güzel. Programı kapatmadan önce özellikle izleyenlerimiz ve müşterilerimiz için son bir mesajınız varsa onu da alalım sizden.
Kaliteli, düzgün, sağlıklı, gerçekten bir alışveriş için müşterilerimizi ALMİLA Baharat'a bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Bugün Antalya Alanya'daydık. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.